Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökşin. Bugünkü videomuzda size harika bir şey yaptım. Cheesecake. Ee, bilmiyorum aranızda cheesecake'i sevmeyen var mı ama ben aslında önceden hiç sevmezdim. Sonradan sonradan inanılmaz sevmeye başladım. Şimdi yavaş yavaş da kendim yapmaya başlayınca daha da bir sever oldum. Bayılıyorum cheesecake'e. Özellikle mesela kışın limonlu cheesecake'e, yazın da çilekli, böğürtlenli, e, vişneli cheesecake'e bayılıyorum. Ee, ben e, bunun tarifini aslında Eda'dan almıştım ama sonra internetten hem Eda'nın tarifiyle hem de internetten e, bulduğum birkaç tane tarifi karıştırarak kendim bir tarif oluşturdum. E, şimdi size isterseniz cheesecake'te gerekli malzemeleri ve nasıl yapıldığını ve muhteşem böğürtlenli cheesecake'imin tarifini vereyim size. Öncelikle e, şunu belirtmek istiyorum. Böğürtlenler benim kendi bahçemden. Hemen ön bahçemde böğürtlenlerim var. Ben onları geçen sene e, birazını toplayıp buzluğa koymuştum. E, buzluğum boşalsın diye, şu an zaten böğürtlenler daha olmadı. Ama hem buzluğum boşalsın hem de harika bir cheesecake yapayım diye böğürtlenleri kullandım. E, siz isterseniz çilek de kullanabilirsiniz, vişne de kullanabilirsiniz. Mesela buzluğumda vişne de var. E, ben ilerleyen günlerde vişneli cheesecake de yapmayı düşünüyorum. O zaman hep birlikte sizinle cheesecake yapalım, olur mu? Hadi bakalım. Şimdi evet arkadaşlar, e, frambuazlı cheesecake'imiz için gerekli malzemeleri öncelikle tabanını söyleyeyim. Tabanı için, yani tabanı dediğim, bakın benim böyle bir cheesecake kalıbım var. Ee, sanırım yirmi iki santim olandan bu. Zaten tam uyuyor bence ölçüleriyle, tarifiyle. Böyle bir cheesecake'im var, cheesecake kalıbım var, kelepçeli. Altına yağlı kağıt kestim, bakın yuvarlak. Şöyle ölçtüm, altını çıkarıp e, yağlı kağıda koydum ve kestim. E, şimdi tabanı için normalde iki tane, iki paket burçakla yapabilirsiniz ama ben altını biraz kalın seviyorum. O yüzden üç paket burçak kullandım ve tereyağı. Burçakları rondodan geçirdim, bisküvileri böyle incecik. Ee, şimdi tereyağını eritiyorum. Hatta eridi tereyağım. Tereyağını ne kadar koyacağım derseniz e, aslında yüz yirmi beş gram, yani beş yemek kaşığı falan aslında yeter iki pakete, ama ben üç paket yaptığım için e, biraz fazla tereyağı kullandım. Yani ne kadar, mesela iki yüz elli e, gram olabilir. E, iki yüz elli e, gram şu hani margarinler var ya, bir bütün margarin, onun kadar, hatta biraz daha fazla bile kullanabilirsiniz. Hatta yarısını margarin, yarısını tereyağı da yapabilirsiniz ama ben hepsini tereyağı yaptım. Şimdi bununla yağı karıştırıp tabana koyacağız ve tabanın e, bastıracağız. Bir bardak yardımıyla yapabiliriz ki her tarafı eşit e, miktarda olsun. Bastıracağız altına.
Evet arkadaşlar bakın. Şimdi ben tereyağını e, öğüttüm. Rondodan geçirdiğim burçağı döktüm. Ben bayağı fazla tereyağı koymuşum. Bu arada içine e, öğütülmüş fındık ya da ceviz de koyabilirsiniz. Ben koymadım. Şimdi bunu kalıbıma dökeceğim. Ayrı bir kapta karıştırın çünkü kelepçeli kapta karıştıramıyorsunuz. Şimdi bunu iyice tabana yayacağım ve bastıracağım. Dediğim gibi böyle kalın tabanlı bir su bardağıyla ya da başka bir bardakla e, bunu bastırırsanız her tarafı eşit miktarda yayılmış ve her tarafı eşit kalınlıkta olmuş olur. Şimdi bunu yayalım. Ben yayayım, e, üzerine bastırayım. Eşit olduğu zaman tekrar size göstereyim. Evet bakın ben şimdi tabana onu güzelce eşit miktarda ya, e, eşit miktarda yaydım. E, şimdi ben biraz bunu buzdolabında koy, buzdolabına koyacağım. Buzdolabında biraz soğusun. E, kremasını hazırlayalım sizinle hep birlikte ve üzerindeki sosu. E, bu şimdi birazcık buzdolabında bekleyecek. Evet, şimdi arkadaşlar krema için gerekli malzemeleri söyleyeyim ben size. E, şimdi iki yüz gram labne, e, dediğim gibi e, siz bunu biraz çoğaltabilirsiniz. iki yüz gram e, labne normalde. E, ben bir tanesi şu küçük paketlerin birisi yüz seksen gram. Ben ikisini birlikte kullanacağım. Bence hiçbir sorun olmaz diye düşünüyorum. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı süzme yoğurt, iki yumurtamız, iki yemek kaşığı un ve bir çay kaşığı vanilya, ama şu bir paket vanilyayı kullanabilirsiniz bence. Şimdi ben yoğurt ve labneyi kabıma alacağım. Unumu, vanilyayı da ekleyip pürüzsüz olana kadar çırpacağım. E, yumurtayı, şekeri ve e, vanilyayı yumurtayla, yoğurtla labneyi karıştırdıktan sonra onları ekleyeceğim. Anlaşıldı e, diye düşünüyorum. E, öncelikle evet labnemizle yoğurdumuzu koyup kabımıza karıştıralım. Dediğim gibi benimkisi üç yüz altmış gram, e, bir su bardağı da yoğurdu karıştıracağım şimdi. Evet, şimdi yoğurtla labnemizi koyduk. Ee, bunu çırpalım. Yavaş yavaş. Yavaş ayarda çırpalım. Bakın şöyle.
Şimdi e, iki yüz gram labnede e, bir çay bardağı, bir e, su bardağı şeker kullanacağız. O yüzden ben birazcık daha fazla, üç yüz altmış gram labne koyduğum için birazcık daha fazla şeker koymayı planlıyorum. Şöyle bir buçuk bardağa yakın. Evet, şimdi şekerimizi, ay birazcık döktüm. Şekerimizi ekliyoruz. Şöyle şu kadar daha ekledim ben. Yumurtalarımızı da, unumuzu da, tekrar hatırlatayım. iki yumurta, iki yemek kaşığı un. Ee, şurada bir dakika. Vanilyamızı da ekleyelim. Yumurtalarımızı da ekleyelim. Evet, yumurtalarımızı da ekledik. Şimdi iki yemek kaşığı unumuzu da ekleyelim. iki yemek kaşığı unumuzu da ekledik. Şunu şuradan kaldıralım. Yavaş ayarda yine çırpalım. Olunca tekrar sizinle paylaşayım. Evet, bakın pürüzsüz olana kadar çırptık. Şimdi dolapta bekletmekte olduğumuz kalıbımızı alalım. Şimdi kalıbımıza bu kremamızı dökeceğiz. Güzelce sıyırdık kabımıza. Evet, bakın kalıbımıza kremamızı döktük. Şimdi bunu yüz seksen derecelik fırında otuz dakika pişireceğiz.
Bunu böylece fırınımızı ben ayarlayayım. yüz seksen dereceye biraz birazdan hemen koyalım. Evet, şimdi ben fırına verdim kremayla altındaki burçaklı e, olan kısmı. Yani en altında burçak var, tereyağlı burçak, dolapta beklettiğimiz. E, daha sonra üzerine kremayı koyduk. Şimdi de isterseniz üzerindeki sosu yapalım. Şimdi bakın, bunlar benim bahçemdeki böğürtlenler. Geçen sene ben buzluğa koymuştum. Bunları rondodan geçirelim. Evet. Şimdi bunu bir kaba alacağım. Üzerine şekeri döküp e, pişireceğim. Koyulaşın, koyulaşana kadar pişireceğiz. Kabımızı alayım. Şekeri de ekleyip, piş, ekleyip pişirelim.
Evet, bakın.
Şimdi siz buna çilek de koyabilirsiniz. Mesela kışın portakallı yapabilirsiniz, limonlu yapabilirsiniz. Ama ben elimdekini değerlendirmek istedim. Buzlukta hem yer açılsın diye buzluktaki böğürtlenlerimi kullanmak istedim. Bunlar benim bahçemin böğürtlenleriydi. İsterseniz siz iki yüz gram çileğe yarım su bardağı şekeri ekliyorum. Ben bir buçuk yemek kaşığı nişasta da ekleyeceğim. Şimdi koyulaşıncaya kadar bunu pişireceğim. Evet, bakın şimdi koyulaştı. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Bunu da soğumaya bırakıyoruz. Ee, soğuyacak. Ee, hamurumuz yani burçak bisküvili kremamız fırında pişecek. Ee, en son servis yaparken bunu kremamızın üzerine soğuk bir şekilde dökeceğiz. Şimdi pişsin e, aş, e, kremasıyla hamuru. Onu da tekrar sizinle paylaşacağım. Evet, şimdi benim fırından çıktı. Cheesecake'im tam böyle üzeri kızarıyor ve alıyorsunuz. Böyle aldığınızda biraz sallayın, çok hafif. Eğer sallanıyorsa e, kreması pişmemiş demektir. E, yani yarım saatte de pişti. Benimkisi otuz beş dakikada falan pişti. Ama bazıları kırk kırk beş dakikada da pişebilir. Onu siz kendiniz deneyin. Böyle ilk yarım saat açmayın fırını. İlk yarım saatten sonra şöyle alın, şöyle birazcık sallayın. Eğer sallanıyorsa e, kreması kesinlikle olmamış demektir. Biraz daha dursun. Üstü iyice kızardıktan sonra alabilirsiniz. Benimkinin üstü kızarıktı. Ben şimdi sosumu da üzerine döktüm. Şöyle tam böyle hani düz olacak şekilde güzelce yayarsak eğer. Birazcık soğuduktan sonra dökün. Kendi halinde soğumaya bırakın bunu. Sonra ben buzdolabına koyacağım. Bir dört beş saat dursun buzdolabında.
Sonra servis yapacağım. Tabii ki sizinle servis tabağımı da paylaşacağım. Ama genel olarak tarifimiz bu şekilde. Bunu buzdolabında bekletip dört beş saat sonra servis yaptığınızda eminim ki gerçekten çok lezzetli olacaktır. Siz üzerini süsleyebilirsiniz. Ee, işte üzerine yine böğürtlen koyabilirsiniz ama benim taze böğürtlenler daha olmadığı için taze böğürtlenim yok. Aslında böğürtlenlerle süsleyecektim e, servis yaparken. Ama çilek koyabilirsiniz. E, frambuaz koyabilirsiniz, fındık koyabilirsiniz, fıstık koyabilirsiniz mesela e, kenarlarına. Benim sanırım biraz fındığım var. Dediğim gibi servis tabağımı tekrar sizinle paylaşacağım. E, o zaman diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.